I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Hepinize mi olmadı ya, herkese mi olmadı ya, hoş geldiniz T V'ciler. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, ee, başlıktan da göreceğiniz üzere ee, arkadaşlar gizli yer. Arkadaşlar kesinlikle clickbait değil arkadaşlar. Bakın yüzde yüz emin olabilirsiniz ki yüzde yüz clickbait değil. Arkadaşlar videonun da baş, başlığında göreceğiniz üzere arkadaşlar ağacın içine gizli yer yaptık arkadaşlar. Evet, ben yaptım daha doğrusu. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ben daha iki tane, yani video kısa olacak. Çünkü daha iki tane şey yaptım. Gizli yer yapabildim. Yani <clears throat> o yüzden video çok uzun sürmeyecek. Ee, böyle videoların daha devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ve nasıl yaptığımı açıklamamı istiyorsanız da bol bol like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk gizli yerimizden bahsedelim. Arkadaşlar yani böyle bir yerde gizli yer neresi olabilir? Acaba şu çiçeğe dokununca mı şöyle yer açılıp içine mi giriyoruz? Yoksa şu suyun içinden bir yerden mi sağ tıklayıp içeri giriyoruz? Allah Allah. Yoksa şu mağaranın içinde gizli bir yer falan mı var? Bilemezsiniz arkadaşlar. Yani ben bile bilemiyorum. Ama Game Mode Survival'a da geçmeyi unutulmaz yani. Bir insan unutmaz yani. Her neyse. Arkadaşlar bakın burada gerçek bir lav vardı. Zaten görüyorsunuz. Fail oldum. Fail oldum. Ee, videoyu hemen kapatı... Hayır, kapatmıyorum. Her neyse, bunu hiç test etmemiştim. Arkadaşlar lav sadece görünüşünü aldı. Aldanmayın. İçine de bakın. Buradan böyle giriyorsunuz. Sonra tekrar tıkladınız mı? Bu buradan böyle... Oh! İçeri iskelet girmiş! İskelet! İskelet, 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 iskelet. İskelet! Ölmek istemiyorum. İskelet! İskelet! İskelet girmiş içeri. <laughs> Neden? Ya, ya ikinci fail ya. Ya bu ne ya?
Evet, neden o iskeletle e, game mode'da öl... Vay canına, onu öldürmeyi başarmışım. Geri kapan, evet. Arkadaşlar şimdi bura, buraya neden geldik? Sandık boş. İşte burada uyuyabiliyoruz. Yani uyuyun arkadaşlar. Ee, burada işte müzik blokları var. Burada işte bunlar falan var. Bir, neden burası bir gizli yer? Arkadaşlar burası sadece bir gizli yer değil. İçinde gizli şeyler olan bir gizli yer. Mesela şurada bir şalkırın olduğunu eminim ki hiç kimse fark etmedi. İçinde altmış dört tane elmas vardı. Eminim ki bu kitaplığın çoğu kişi gizli yer olduğunu düşündü ve düşünülen doğru düşündü. Çünkü bu kitaplık bir gizli yer. Bu kadar. Ve burada da altmış dört tane zümrüt var. Lavın içine gizli yer yaptım. Yani lavın içine yaptığım gizli yer böyle bir yerde. Yani bence güzel ve hoş oldu. Yani gizli yerin içine de gizli yer yaptım. Ve arkadaşlar gerçekten çok uğraştım. Her neyse biraz şu taraflara doğru ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar biz ağacın içine gizli yer yaptık dedik ama gizli yer nerede? Değil mi? Biz ağacın içine gizli yer yaptık. Şimdi o gizli yeri arayalım. Acaba nerede? Acaba burada hangi ağaç gizli yer? Aslında çok belli oluyor çünkü yani şuradaki ağaçlara bir bakın. Bir de şu ağaca bakın. Yani e, bunda biraz fail olmuş olabilirim. Ama bence güzel ve hoş oldu. Siz böyle bir şey sanıyorsunuz ama aslında aslında ya böyle bir yer arkadaşlar. Buradan şöyle, yani burayı daha tasarlayamadım çok, yani tasarlamak istemedim çünkü uzun sürüyordu. Ee, normalde daha güzel şeyler yapabilirdim. Yaratıcılığımı yine kullanarak. Ee, ama dediğim gibi eğer daha çok bol bol like atarsanız ee, nasıl yaptığımı, bunları nasıl yaptığımı, mod mu, kod mu, ee, onları açıklayacağım. Burak'a açıklamadan önce ben açıklayacağım için bence benden izleyin. Çünkü Burak'a demişti, yani izleyenler varsa videosunu hatırlarlar. Ee, son gizli yerler e, yaptığı ve çektiği videoda arkadaşlar ne, di ne diyordu? Eğer bu videoya yüz, yüz bin like gelirse nasıl yaptığımı da açıklarım. Arkadaşlar ben o kadar çok like istemiyorum çünkü ben o kadar büyük bir kanal değilim. Arkadaşlar siz bana destek olun, ben e, yorumlarda isteyin, ben istediğiniz gibi arkadaşlar e, şey yaparım.
Ee, yani açıklarım nasıl yapıldığını. Aslında kolay bir şey. Hatta küçük bir spoiler vereceğim. Arkadaşlar bu kesinlikle bir kod değil. Ben zaten olmadığını da biliyordum. Ve bir spoiler daha, bu kesinlikle Chisel and Bit modundan da değil ama ona çok benzeyen bir mod arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yani bunu açıklayacağım ben, bana destek olursanız ee, ve yorumlarda isterseniz belirtirseniz ee, açıklayacağım arkadaşlar nasıl yaptığımı. <sighs> Ve arkadaşlar videom bu kadardı. Size aşağıdan yani uzun süredir Minecraft videolarımı izleyip sevdiğiniz için bence bu, artık bunu yapmamın vakti geldi arkadaşlar. Aşağıdan nasıl ee, şey yapılırın vi- videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yarın o, o video gelecek. Nasıl Minecraft bedava indirilir, kurulur, içine mod yüklenir. Gerçi çok mod ee, Korsan Craft gibi bir modlu survival oynayacaksanız bunu Minecraft'ta denemeyin. Ee, onu söyleyeyim. Ve açıklamada da Minecraft'ta bedava indirme linkini gö- göndereceğim. Ee, eğer arkadaşlar yarınki göndereceğim videoyu da severseniz ee, daha sonrasında Multi M C nasıl kurulur, böyle Pirate Craft gibi şeyleri, mod paketlerini oynamak istiyorsanız, Crazy Craft oynamak istiyorsanız ondan oynayın ve nasıl kurulacağını falan ben size dikkatli e, ve detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Çok e, boş yaptık, çok konuştuk ama o dediğim gibi çok uzun sürüyor, o yüzden ağacın içini döşemedim mesela. Ama arkadaşlar mesela hayda. Ya arkadaşlar bir komut bloğu yok. İsterseniz hatta hani ee, me, şey map'in oraları falan bir tarayalım arkadaşlar yani isterseniz. Mesela bakın bunları ben yine aynı moddan indirdim. Ee, şunu şöyle bir bende kalabilir mi bu? Arkadaşlar yani bunu böyle sildiğinizde bu böyle bir şey arkadaşlar yani. Hiç burada mod e, yani tamamen mod kullandım. Burada hiçbir komut bloğu falan yok arkadaşlar. Bakın e, şuraya böyle koyup burada bir shulker oluşturdum. Şurası boş. Böyle arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi bakın. Alt, sadece böyle açılıyor. Şunu bir kapansın.
Bakın arkadaşlar, yani bunu da şöyle sildiğinizde böyle bir şey. Anlıyorsunuz arkadaşlar yani. Mesela arkadaşlar yani biz bunu oluşturduğumuzda böyle koyuyoruz. Yani şimdi ben biraz spoiler vereceğim. Ama mod değil gördüğünüz gibi yani böyle. Sonra bunu şöyle koyarsınız. Böyle. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, hiçbir mod falan yani ben konuşamıyorum arkadaşlar. Ee, üzgünüm ama ben konuşamıyorum. O yüzden YouTuber'lıktan istifa ediyorum falan. Arkadaşlar hiçbir komut bloğu yok. Bir kod yazılmadı. Chat'e bakın, bunlar bir kod değil. Bunlar modla alakalı şeyler. Her neyse. Yani gördüğünüz gibi sağ tıklayıp böyle. Yani şunu şöyle silin. Bunu baştan koyun isterseniz şöyle. Yani bunu şöyle baştan açın isterseniz. Yani bunda e, bir mod şey bir kod bulunmamaktadır. Tamamen modda bir modun bize sağladığı özelliklerle ve onda da biraz araştırmayla falan hallediyorsunuz. Size ve e, şey size mod kur, şey nasıl bu bu modu indirirsiniz, nasıl bir şeyler yaparsınız da zaten göstereceğim. E, kafanıza takılan bir soru falan varsa eğer onları da bana yorumlarda yazın. E, arkadaşlar ben kesinlikle cevaplayacağım. <gasps> Spoiler verdim daha demin. Hayda. <laughs> Niye böyle bir şey oldu ki şimdi? Her neyse. Yani eğer böyle kafanıza takılmış bir şey varsa bana sorun. Ben cevaplayacağım arkadaşlar. E, yanıtlayacağımdan hiç şüpheniz olmasın. E, kesinlikle yanıtlayacağım. Yeter ki siz sorun, siz isteyin. Ben zaten size bağlı hareket ediyorum. O zaman ne diyorduk? Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olup kanalıma abone olduktan sonra böyle arkadaşlar şu anda ekranda görmeyeceksiniz. Ben çünkü kullanmıyorum artık animasyonda green screen'ı ama arkadaşlar yani şöyle bir zil çıkıyor arkadaşlar. O zil çan tarzı bir işaret var. Onu şöyle böyle bakın böyle abanın arkadaşlar. Hayvan gibi böyle yumruklayın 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 arkadaşlar. Böyle e, abanın, like butonunda aynı şeyi uygularsanız e, akşam rüyanızda Şirin Baba'yı görüyorsunuz. Bundan da hiç şüpheniz olmasın. E, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra dediğim gibi yanında zil çan tarzı bir işaret çıkıyor. Ona tıklayıp tüm bildirimleri de bana gönder derseniz tüm videolarımdan anda haberdar olabilirsiniz. Ee, size her video attığımda direktmen e, eğer YouTube'un bildirimleri de sizde açıksa, izin veriyorsa masa üstü bildirimlerini arkadaşlar, zaten size gönderecektir otomatikmen.
<sighs> Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.